Herkese merhaba arkadaşlar. Ben coğrafya öğretmeni Doğan Kızılırmak. Çap Yayınları Coğrafya 10. Sınıf 3. Fasikülün arkadaşlar biliyorsunuz son ünitesi olan doğal afetlerden bahsediyorduk. Şu anda orman yangınlarındayız arkadaşlar. En son orman yangınlarında kalmıştık. Evet, orman yangınlarının özellikleri ve nedenlerinden bahsederek derse başlayalım. Orman yangını doğal ya da beşeri nedenlere bağlı olarak ortaya çıkan yangınların ormanları kısmen veya tamamen yakması olarak değerlendirilebilir. Bu arada dünyada gerçekleşen orman yangınlarının %97'si insan etkilidir arkadaşlar. %3'ü insan doğa etkili, %1'i insan doğa etkili, pardon %2'si insan doğa etkiliyken %1'i ise doğal faktörlerle ortaya çıkar. Orman yangınlarıyla hem bitki toplulukları hem de içerisinde bulunan hayvanlar zarar görmesinden dolayı biyolojik bir afet olarak değerlendirilir. Burası önemli arkadaşlar. Biyolojik bir afettir diye hemen altını çizelim. Ancak yıldırım düşmesi, yanardağ patlaması ve yüksek sıcaklık gibi doğal sebeplerle ortaya çıkan yangınlar çok az olasılıkla gerçekleşirken tamamına yakını sigara izmariti, tarımsal faaliyetler, kamp ateşleri, terör saldırıları, kundaklama, yeni yerleşim yerleri veya tarım alanı açma gibi beşeri nedenlerle ortaya çıkmaktadır. Küresel ısınma nedeniyle ısınma düzeyinin artmasına bağlı olarak da orman yangınlarının sayısı ve zarar gören alanların her gün genişlediğini söyleyebiliriz. Orman yangınlarının coğrafi dağılışına bakacak olursak arkadaşlar, tabii ki orman yangınları daha çok yaz sıcaklıkları ve kuraklıklarının belirgin olduğu Akdeniz ve subtropikal alanlarda sıklıkla meydana gelmektedir. Bu alanlarda ya da bu alanlara son yıllarda küresel ısınma ve orman tahribi ile birlikte muson ve ekvatoral iklim bölgesindeki yağmur ormanlarında da daha sık şekilde rastlanmaktadır. Türkiye'de ormanlık alanlar genellikle kıyı kuşaklarında yer almaktadır. En çok orman yangınlarına özellikle yaz sıcaklıklarında ve kuraklıklarında belirgin artış olduğu Akdeniz ve Ege ormanlarında rastlanmaktadır. Batı ormanlarımızda. Ayrıca küresel ısınmanın etkisiyle orman yangınları Marmara ve Karadeniz'deki nemcil ormanlarda da artışı sağlamıştır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, orman yangınları önlemleri diyelim arkadaşlar. Evet, tabii ki bazı önlemler burada alınarak orman yangınları azaltılabilir. Büyüteç etkisi yapan ya da büyüteç etkisi oluşturduğu ve otların tutuşabileceği bir ormanlık alanlara ya da bunun gibi ormanlık alanlara cam şişe gibi unsurların bırakılmaması, atılmaması. Bu zaten arkadaşlar hani ahlaki bir durumda biliyorsunuz. Doğayı temiz tutmamız gerekir. Orman içi pikniklerinde ateşlerin yakılmaması ya da çok dikkat edilmesi.
Tarlalarda anız yakılması olayının sonlandırılması, kamp için yakılan ateşlerin tamamen söndürüldüğünden emin olunarak bölgeden ayrılması alınacak önemli önlemler içerisinde yer almakta. Yeterli mi? Biraz daha dikkat etmemiz gerekecek bu açıdan arkadaşlar. Elektrik hatlarını ormanlık alanlardan geçirmemek gerekir. Çünkü bunlar da bazen yangınlara sebep olabilmekte. Yangın tehlikesi fazla olan kurakçıl ormanlarda saraçlama çalışmalarının yapılması gerekmektedir arkadaşlar. Kuru otlar açısından. Kara ve havadan acil müdahale ekiplerinin kurulması, ormanlara bilinçli zarar veren rantçı, terörist, kundakçı kişilere hukuksal ve toplumsal normlarda ağırlaştırılmış cezaların verilmesi, orman içi müdahalede su havuzlarının oluşturulması da yangın sırasında kolaylık sağlayacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, sırada erozyon var arkadaşlar. Erozyonun genel özellikleri ve nedenlerine baktığımız zaman erozyon bitki örtüsünün yok edilmesi sonucu örtüden yoksun kalan toprağın su ve rüzgar gibi dış kuvvetlerin etkisiyle aşınması ve taşınması olayı olarak karşımıza çıkar. Erozyonun başlıca nedeni toprağı kuruyan bitki örtüsünün yok olması olarak değerlendirilebilir. Eğim, yıllık sıcak yağış miktarı, iklim faktörleri, bitki örtüsü, toprak ve doğal yapının tahrip edilmesi arkadaşlar burada erozyonun hızını ve etki alanını genişleten unsurlar olarak karşımıza çıkar. Toprak oluşumu bin yıllar gerektiren en uzun sürede oluşuma sahip olan doğal yapılardandır. Ancak erozyonla kaybedilmesi daha kısa sürede gerçekleşir. Erozyonun en önemli tehlikesi toprakların verimli olan üst kısımlarının süpürülmesidir. Bu durumun gerçekleştiği alanlarda tarımsal faaliyetler zamanla ortadan kalkarak ilk önce insanların gıda güvenliği ve riskini ortaya çıkartır. Daha sonra üretici bitki topluluğu tamamen ortadan kalkmakta, otçullar ve onlarla beslenen etçiler zamanla yok olmaktadır. Yani sadece insanlığa değil tüm canlılara hayatı risk altına almaktadır arkadaşlar. Bu doğal afet. Evet, erozyonun sonuçları dediğimiz zaman arkadaşlar bitki örtüsünün yok olması, erozyonun yanı sıra toprak kayması, taşkın ve çığ felaketlerinin artmasına da neden olur. Verimsizleşen tarım topraklarında geçinemeyen köylüler kente göç ederek kentlerin aşırı nüfuslanmasına, ekonomik ve sosyal sorunların artmasına neden olur. Erozyon sonucu taşınan topraklar baraj göllerini doldurarak ekonomik ömürlerini kısaltırlar. Meralarda verimler azalır ve zaman içerisinde ortadan meralar kalkabilir. Erozyonun coğrafi dağılışına baktığımız zaman ise arkadaşlar Dünya ölçeğinde toprak kayıpları ve iklim arasındaki ilişkiler üzerinde yapılan araştırmalara göre ortalama yıllık yağış miktarı 300 mm olan yerlerde erozyon yüksek değerlere ulaşmaktadır. 300 mm'nin üstünde ise yağışlara bağlı olarak artan bitki örtüsü topraktaki erozyonu önemli miktarda azaltmaktadır. Özellikle 30 derece enlemlerinde bulunan kara içleri ve Akdeniz Havzası başta olmak üzere kurak ve yarı kurak veya yarı nemli bölgelerde toprak erozyonu önemli ölçüde artmaktadır arkadaşlar. Diğer yandan arazi eğiminin arttığı ve akarsu erozyonunun ön plana çıktığı Ant Dağları, Himalayalar, Kayalık Dağları gibi sahalarda yüksek erozyonu olan bölgelerdir. Ayrıca yağmur ormanlarındaki yüksek oranlı korumaya karşılık yüksek yağışlar erozyona neden olur. Türkiye'de yüksek ve eğimli bir ülke olduğu için akarsu erozyonu ön planda olan bir ülkedir. Ayrıca yarı kurak iklim özelliklerine sahip olduğumuz iç kesimlerimizde rüzgar erozyonu da son derece etkilidir. Başta Tuz Gölü ve çevresi olmak üzere tüm iç ve kıyı bölgelerimizde erozyon olayları dünya ortalamasının 7 kat üzerindedir. Ülkemiz Birleşmiş Milletler raporlarına göre de şiddetli erozyon yaşanan ülkeler arasında yer alır arkadaşlar. Verimli topraklarımızı maalesef her geçen yıl kaybetmekteyiz. Evet, erozyonu önleme çalışmaları diyelim arkadaşlar. En yaygın olarak bilinen erozyonu önleme yöntemi doğal bitki örtüsünün korunması ve ağaçlandırma çalışmalarının yapılmasıdır arkadaşlar. Bu çok önemli ve çok etkili bir yöntemdir. Aynı zamanda basit bir yöntem değil mi? O bölgeye bitki örtüsü güçlendireceksin. Tek olay bu. Evet, yamaçları teraslamalı ve istinat duvarları yapılmalıdır. Bu şekilde suyun akış hızı kesilecek ve toprağın zarar vermesi engellenecektir. Arazinin doğal yapısı, eğimi korunmalı, suyun akış yönleri ve akışın kontrolü gibi özellikler dikkate alınarak toprağın korunması sağlanabilir. Örneğin eğim yönünde ve hakim rüzgar yönüne paralel değil arsalar dik sürülmelidir. Meralar korunarak bilinçsiz otlanmanın önüne geçilmelidir. Tahıl tarımı sonrası kalan anızın parçalar halinde yakılmayıp hayvan yemi veya gübre olarak değerlendirilmesi önemlidir. Tarla topraklarının dinlendirilme amacıyla belli aralıklarla boş bırakıldığı nadas yöntemi terk edilip nöbetleşi ekim teknikleri uygulanmalıdır. Bir yıl kök veren bitkiler, bir yıl boy veren bitkiler değerlendirilirse nöbetleşi ekimle beraber erozyon önemli ölçüde azaltılır ya da azaltılabilir arkadaşlar.
Evet, tarihte görülen bazı salgın hastalıklarla beraber arkadaşlar dersimizi burada bitirelim. Peki tarihte görülen salgın hastalıklar dediğimiz zaman ilk başta karşımıza veba çıkıyor. Çin'de ortaya çıkan ve Moğol istilacılarını vebalı cesaretleri mancınıklarla kuşattıkları kalelere atması sonucu Avrupa'ya yayılan hastalığın sadece bu kıtada 10 yılda 75 milyona yakın can aldığı tahmin ediliyor. Vebanın dünya genelinde yayılmasıyla 200 milyon insanın ölümüne sebep olduğu düşünülmektedir. Evet, çiçek hastalığı var arkadaşlar bir de. Tarihin çeşitli dönemlerinde Asya ve Avrupa'da yüz binlerce insanların ölümüne sebep olan hastalık 18. yüzyılda Avrupa'da yılda 400 bine yakın can almıştır diyoruz arkadaşlar. Dünya genelinde 25 milyondan fazla insanın ölümüne sebep olduğu düşünülen hastalık aynı zamanda Avrupalılarla temas eden Amerika kıtasında Kızılderililerin, Avustralya kıtasındaki yerlilerin %90'ının ölümüne neden olduğu düşünülmektedir. Evet, diğer salgın hastalık İspanyol gribi. Dünya tarihinin en büyük salgınlarından biri olarak kabul edilen İspanyol gribi ilk olarak ABD'de tespit edilmiş. 1918-1920 yıllar arasında 50 milyona yakın insanın ölümüne sebep olmuştur. Diğer salgın hastalığımız kolera arkadaşlar. Kolera ilk olarak Hindistan'da ortaya çıkan kolera 1817 yılından bu yana dünya genelinde 1 milyondan fazla insanın ölümüne sebep olmuştur. Tedavisi kolay olmasına rağmen Yemen gibi birçok gelişmemiş ülkelerde halen can almaya devam eden bir hastalık türüdür. Evet, günümüz salgın hastalıkları diyelim arkadaşlar. HIV, diğer ismiyle AIDS arkadaşlar. İlk vakalar 1981'de Afrika'da bildirildi. Ancak hastalık bugün insanları enfekte etmeye ve öldürmeye devam ediyor. 1981 yılından bu yana 75 milyon insan HIV virüsüne yakalandı ve sonucunda yaklaşık 32 milyon kişi öldü. Tedavisi olmayan, cinsel yolla bulaşan bir hastalık olan HIV virüsü tüm dünyada yayılmaya devam ediyor arkadaşlar. Evet, SARS. Koronavirüs kaynaklı bir hastalık türüdür arkadaşlar. 2003 yılında Çin'den toplam diğer ülkelere yayılmış ve 8.000'den fazla insanın hasta olmasına sebep olmuştur. 774 kişi de öldürmüştür diyoruz arkadaşlar. Domuz gribi H1N1 olarak da değerlendiriliyor biliyorsunuz. 2009 yılında Meksika'dan tüm dünyaya yayılmış, kısa zamanda 600 bin insanın ölümüne neden olmuş bir grip türüdür arkadaşlar. Ebola 2014 yılında Gine'deki küçük bir köyde başladı ve Batı Afrika'daki birkaç komşu ülkeye yayıldı. Virüs kısa zamanda on binlerce insanın ölümüne sebep oldu diyoruz. Ve son olarak şu anda hala içerisinde bulunmuş olduğumuz salgın dönemi arkadaşlar, koronavirüs veya Covid-19 olarak adlandırılan bir salgın hastalık.
Aralık 2019 tarihinde Çin'de Hubei bölgesinin başkenti olan Wuhan'da ortaya çıkan tüm dünyaya hızlı bir şekilde yayılan virüstür. Etkisi halen devam etmekte olup tüm dünyada sosyal ve ekonomik hayatın sekteye uğramasına neden olmuştur. Haziran 2021 itibariyle Covid-19 salgınına yakalanan insan sayısı yaklaşık 170 milyona çıktı. Ölenlerin sayısı ise 3,5 milyon civarında olduğu düşünülmekte. Evet, bu sayı arkadaşlar 5 milyonu aşacak gibi görünüyor. Bakalım ilerleyen dönemlerde aşılanmayla beraber ve koronavirüsün Covid-19'un mutasyonlarıyla beraber ne tür bir gelişim olacak? Nasıl bir sonuç biz nasıl bir sonuçla karşılaşacağız? Bunları da ilerleyen zamanlarda göreceğiz diyebilirim. Evet arkadaşlar, dersimizi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde aktif öğrenme alanından başlayacağız ve sorularımızı çözeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.